Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bugün Kia ceed aracımıza bakım sıfırlamasını göstereceğim. Arkadaşlar bakımını yaptık aracın. Daha önce kendileri bir sefer sıfırlamışlar. Onun yüzünden üzerinde bulunan şeyi aldırmıyoruz. Arkadaşlar şuradan yön tuşundan, yukarı aşağı yön tuşundan ilerleyerek sayfalar arasında geçiş yapıyoruz. Bakıma kalan bölümüne geldiğimizde şurada geri tuşuna basılı tutuyoruz. Sıfırlama işaretimiz yandığında parmağımızı çekiyoruz, tekrar basıyoruz ve sıfırlamamız gerçekleşti. on beş bin üç yüz altmış beş gün olarak sıfırladık. Bu kadar basit arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese kolay gelsin.